Anadolu Mektebi. Kişi düştüğü yerden kalkar ayağa. Toplumlar için de durum böyledir. Anadolu'nun fethiyle Selçuklular büyük bir devletin ve medeniyetin temelini attılar. Anadolu'yu önce yurt, sonra vatan yaptılar. Daha sonra bu büyük sorumluluğu Osmanlılar devraldı. Yüzyıllar süren bir zamanı bu açıdan çok parlak bir şekilde yönettiler. Ama bunun da bir ömrü vardı. Birçok sebep içten ve dıştan gelen heyecanını kaybettiler, gücünü kaybettiler, tedbirler yetmedi. Batı'da olanı bünyesine katmaya başladılar. Düşüncede, sistemde, kurumlarda, yönetimde, eğitimde yabancılaşma başladı. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bu büyük devletimiz yıkıldı, Anadolu'ya tutunduk. Ve batılılaşma veya bir başka ifadeyle modernleşme bu dönemde de devam etti. Ancak ilerleyen zaman içerisinde yavaş yavaş bu yolun bir tereddüt içerisinde kat edildiğini fark ettik. Toplumumuzda çeşitli kesimler bu konuda bir arayış içerisine girdiler. Anadolu Mektebi işte çıkış yolu arayan oluşumlardan biridir. Belki en sessizi, en mütevazi olanı. İmkanları kıt, bütçesi yok, gönüllü bir oluşum. 10 yılını doldurdu. Eğitim kültür muhitlerinde tanınacak hale geldi, ilgi gördü. Sessiz yağan yağmur misali toprağın derinliklerine intikal etmenin gayreti içindeydi. Anadolu Mektebi yazar seçip okumaya, okuduğunu anlamaya, konu seçip metin yazmaya, konuşmaya, konuşma metnini geliştirip yayınlamayı kapsıyor. Erken yaşlarda okumaya başlayan, okuma tutkusuna ulaşan bir grup oluşturmanın gayreti içerisinde ve seçilen yazarları bir sıra dahilinde okuyor. Mevlana'nın bir sözünü burada aktarmak istiyorum. Bu dünyadaki nasibiniz emek ve kabiliyetinize bağlıdır. Eğer kapınız darsa deryadan şikayet etmeyin. Anadolu Mektebi öğrencileri okuduğu her yazarla kapılarını genişletmeye çalışıyorlar.
Seçilen yazarlar, ilk 10 yazarımız Cumhuriyet döneminde eserlerini vermiş, Batı'ya teslim olmamış, kendi kültür ve medeniyetimize sahip çıkmış, çıkmaya çalışmış yazarlardır. Bu yazarları öncelikle okumak hedefimizdir. İlk önce kendimizi, kendi kültürümüzü, tarihimizi, dilimizi, sanatımızı, edebiyatımızı, değerlerimizi tanımanın, öğrenmenin önemli olduğuna inanıyoruz. Daha sonra ülkemizin diğer önemli yazarlarını ve dünya klasiklerine de okuyacaklar. Bu öğrencilerimiz büyük emek veriyorlar. Bunun karşılığı olarak dünyalarını güzelleştirecekler. Bunu ölçmek mümkün değil. Bazen ölçülemeyecek kadar da büyük bir gelişme gösterebilirler. Anadolu Mektebi'nin yazarları sırasıyla Mustafa Kutlu, Cengiz Aytmatov, Tarık Buğra, Ahmet Hamdi Tanpınar, Necip Fazıl, Mehmet Akif, Sezai Karakoç, Yahya Kemal, Cemil Meriç ve Nurettin Topçu'dur. Yunus Emre ve Mevlana yeni yazarlarımız olarak listemize katılmıştır. Kadim bilgelerimiz. Ve ek okumalar olarak da Doğu Türkistan ve Filistin okumaları bünyemizdedir. Bir toplumun eğer sanatı ve edebiyatı varsa ona millet diye tarif ederiz. Anadolu Mektebi kendi toplumumuzun kültürünü, kültürel ortak paydasını büyütme mücadelesi vermektedir. Bu yolda yürümeye devam edecektir. Kendi sınırlarımızın içerisinde yürüttüğümüz bu faaliyet, Türkçenin konuşulduğu her yer bizim hayallerimizde ulaşmak istediğimiz yerdir.